Merhaba sevgili arkadaşlar, merhaba Uranüs'ün çocukları. Bugün sizler için astrolojik yıldızınızı, kahve falınızı ve tarot kartlarınızı yorumlayacağız. 2022 yılına özel bakalım sizler için neler görünüyor. Hemen şöyle notlarıma baktığımda 2 Şubat 2022 Kova burcunda 12 derece yeni ay ve 12 Ağustos 2022 yine Kova burcunda dolunay. Notları almışım. İkiler var. Özellikle sizin için ikilerin önemli olduğunu düşünüyorum. Yenilikler var, değişimler var. Bunları da yine hissedeceğinizi düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Hemen kahve fincanınıza geçelim bakalım. Kahve fincanınızda sizin için neler var? Öncelikle sevgili arkadaşlar, burada baktığımda hemen sizin burcunuzun simgesi olduğunu görüyorum. Hani sizin burcunuzun simgesinde şöyle bir görüntü var ya, yani böyle hafif zikzak, suyu temsil eden kovanın taşıyıcılığını, enerjisini simgeleyen bir astrolojik simgeniz vardır. Ona benzer bir görüntü var. Taç çakranız özellikle yüksek. Ondan sonra boğaz çakranızın da ben yine yüksek olacağını düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Sanki vizyonunuz açık, taç çakra bunu temsil eder ve boğaz çakranızın da yine açık olması onu dış dünyaya yansıtabileceğinizin simgesi. Mor ve mavi bir renk var. Bu da aurayı temsil eder. Yine mavi ve mor renkleri kullanmanızı özellikle bu sene içerisinde ben tavsiye ederim sevgili arkadaşlar. Bunun haricinde baktığımda hemen böyle hani dünyanın uydusu aydır ya, sanki böyle o ayın yanında dolaşan bazı uydular olduğunu görüyorum. Bunun anlamı aslında böyle bir frekans, enerji. İşte ben uzay çağını başlatanların her zaman Kova burcu olduğunu düşünüyorum. Ya da işte başlatacakların, çünkü burada böyle bir vizyon var, sanki bir çağ atlatma Bir çağ başlatma, işte öncü olma, liderlik vasfı. Siz sanki bir yolda iz açıyorsunuz ve sizi takip eden insanlar oluyor. Hayatınızda belli zaferler kazanılıyor ve gerçekten de böyle baktığımda hani bir çekim alanı yaratmışsınız sanki hemen kendinize. Uydudan ben bunu anlıyorum. Böyle mıknatıs gibi de sanki insanları, şansı, bolluğu, bereketi kendinize doğru çekiyorsunuz sevgili arkadaşlar. Hemen kahve tabağınıza geçelim bakalım. Kahve tabağınızda neler var? Bir havuz var arkadaşlar. Bu havuz sizin bereket havuzunuz olsun. Hemen şurada elini sanki böyle yumruk yapmış, havaya kaldırmış bir insan olduğunu görüyorum. Zaferi simgeler, kazanacağınız faktörler var. Böyle kovanın hem biraz geleneksel hem eski değerlere bağlı hem de böyle çok modern bir yapısı vardır. Ben çok severim Uranüs zaten yönetiminde olan ya da işte kendi astrolojik yıldızında, gezegenlerde, evlerde bulunan herkese, çünkü Uranüs'ün çok sıra dışı bir enerjisi vardır. Bunu çok güzel bir biçimde harmanlayıp yansıtıyorsunuz benim sevgili güzel Kova burcu arkadaşlarım ve o bereket dolu havuzdan böyle sanki ellerinizi işte koymuş yukarı doğru yükseliyorsunuz. Bu da yine yaz aylarına doğru gelişecek olayların suyla aranız özellikle çok iyi olacak ve dediğim gibi sizin bereket ve şans havuzunuz olsun. Hemen tarot kartlarınıza geçelim bakalım. Tarot kartlarınızda neler gözüküyor sevgili arkadaşlar? Umarım en iyi kartlar sizin için gelir. İmparator, Tılsım Kraliçesi ve Aziz kartları geldi. Yani çok böyle billur gibi bir enerjinizin olacağını hissediyorum ben. Hani böyle bir kristal düşünün. O kristali sanki bir zirveden almak ve hayatınızın her alanına dağıtmak gibi, gerek işte hayatla ilgili konular olsun, gerek bereket olsun, gerekse aşk ya da kadersel olsun, bu kristal hayatınızın her alanında bir yer doldurucu etki yaratacak. İmparator, Tılsım Kraliçesi ve Aziz kartları çok uyumlu 3 enerji, tamamlayıcı 3 enerji. İmparatorun belirleyici bir misyonu vardır hayatta. Yine bu misyonu bu yıl sizin üstleneceğinizi düşünüyorum. Tılsım Kraliçesi bolluğu, bereketi, bunlarla çevrelenmeyi ve Aziz kaderinizle ilgili belirleyici işte öğelerin aynı sizin istediğiniz ve o işte yönetme becerinizle birlikte bunları da birleştirerek gerçekten de olumlu sonuçlar elde ettiğinizi gösteriyor. Sevgili Kova burçları, hepinize şimdiden mutlu yıllar diliyorum. Umarım işleriniz rast gider. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi de mutlaka unutmayın. Sizleri seviyorum Kova burçları. Başka videolarda yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.